Arkadaşlar hepinize selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yine bekliyordunuz tabii Malaklı ile video çekeyim diye, değil mi? Ama yanıldınız. Videonun başlığından da anlayacağınız gibi bugün İran kedileriyle beraberiz. Şunun tipini görüyorsunuz arkadaşlar. Bugün size İran kedilerini tanıtacağım. Hep köpek köpek, belki de sıkılanlar vardır aranızda. Bugün bir kedi videosu yapalım dedik. Hazırsanız başlayalım. İran kedileri, Persian Cat diye geçiyor tabii literatürde. Çıkış tarihlerine baktığımız zaman 1500 yıllara kadar gidiyor arkadaşlar. 1500'lü yıllarda İran'ın Horasan şehrinden dünyaya yayıldığı söyleniyor. 1867 yılında İngiltere'deki bir kedi güzellik yarışmasına İran kedilerini getiriyorlar. Tabii insanların çok dikkatini çekiyor. 1900'lü yılların başında da Amerika'ya gidiyor arkadaşlar bu kediler. Amerika'da da işte şu an günümüzde bildiğimiz çinçila olsun, egzotik olsun, onların atası diyebiliriz hatta. Onlar hep bu kediden türeme. Aslında ata kedi budur. Ülkemizde de çok seviliyor. Çok sevenleri var arkadaşlar. Fan kulüpleri var hatta, o kadar söyleyebilirim. Benim de bu kedilerle alakalı bir anım var. 2004-2005 yıllarında bir arkadaşım bir şirkette çalışıyordu. Şirket sahibi İranlıydı ve çok zengin bir insandı. O zaman İran'dan bir tane İran kedisi getirmişlerdi. Kocaman, bembeyaz, basık suratlı, işte burnu böyle sıfır, neredeyse kafasına yapışık şekilde, büyük gözlü. O zaman kedilerle çok alakam yoktu ama kediye çok yani vurulmuştum, öyle diyebilirim yani. Ondan sonra yıllardır hani o kedi gibisini görmedim. İran çok kedi gördüm, İran kedisi. Fakat yıllar sonra beni heyecanlandıran kedi, o kediye benzettim şu kucağımdaki Haralt arkadaşlar. Yani çok büyük, çok kalın ve bir o kadar da iyi huylu arkadaşlar. Oturur sizinle böyle film izler saatlerce. Tırmalaması yok. Hani gelip sizi zor durumlarda bırakmaz. Gelip size durduk yere pusular atmaz karanlık şeylerde, koridorlarda. Çok efendi, sakin, muhlis bir kedi. Bu hayvanların da özellikleri, tabii safkanından bahsedecek olursak burnunun arkadaşlar sıfır olması. Ondan sonra gözleri büyük, kafaları yuvarlak, kafalarını <laughs> ayçiçeğine benzetebilirsiniz. Konuşamadım. Ondan sonra böyle yakın girebilir misin hocam? Yani çok sakinler, çok iyi huylular. Evde tam bir arkadaş yani, evde bir insan gibi. Hani bildiğiniz kedi davranışlarından ziyade hani böyle kedi aleminin buldoğu diyebiliriz.
Evet, harika bir benzetme.
Ondan sonra hani buldoğu, mastifi diyebiliriz. Onlar nasıl ağır kanlıysa bu İran kedileri de kedi aleminin buldogları, en ağır kanlı kedilerinden hatta başında diyebiliriz yani.
Hatta ülkemizde de çok fazla sevilen bir çizgi film var. Garfield, birçoğunuz biliyorsunuzdur. Oradaki Garfield isimli kedi de zaten egzotik ırkından gelen bir kedi. Ondan sonra yaratılışları çok sakin, çok efendi, çok sevecen. Ondan sonra hani sakin bir kedi istiyorsanız tam adresi diyebilirim. Evet, şimdi de başka bir arkadaşımız var yanımızda. İsmi Ragnar. Bu da erkek. Bir önceki de erkekti. Ondan sonra bunun arkadaşlar renk kombinasyonuna red point diyorlar. İşte kulaklarında, sırtında, dirseklerinde ondan sonra şey rengi oluyor. Turuncu renkler oluyor. Çok sevimli. Bu da diğerinden büyüklük olarak bir tık daha küçük. Diğeri gerçekten ırkının dev olanı. Bu biraz daha ondan küçük ama surat olarak falan gerçekten yine yakını gelebilirsiniz hocam. Burnu görüyorsunuz. Varla yok arası. <laughs> Fındık kadar burnu var. Gözler yine aynı. Kafayı görüyorsunuz. Bakın şöyle tutayım. Tam ayçiçeği bak. <laughs> Ya çok tatlılar ya. Acayip tatlılar. Gerçekten. Hayvanların bakımıyla alakalı arkadaşlar dikkat etmeniz gereken gözlerinde bazen akıntı olabiliyor. 2-3 günde bir. Ondan sonra göz şeyleriyle, losyonlarıyla temizlik yapabilirsiniz. Tüyleri uzun. 6 ayda bir, 5 ayda bir, 6 ayda bir kısaltabilirsiniz. Pet kuaförleri zaten bunu yapıyor. Ondan sonra günlük taramaları var. 2 günde bir, 3 günde bir güzel taradığınız zaman kediniz pırıl pırıl, sıfır sorun, sizle beraber hayatına devam edecektir. Kendine özel zaten mamaları var bunların. Çok aşırı büyük, çok bir masrafı yok ama ilgi gerektiriyor gerçekten. Hani ilgilenirseniz çok rahat bakabileceğiniz bir kedi. Asla gözünüzde büyütmeyin yani bakımını. Hani sokaktan sahiplendiğiniz bir tekirle arasında çok fazla bir bakım şeyi yok yani. Farkı yok. Ya şuna bak, şeye benziyor ya. Karadamı Yeti var ya.
<laughs> Evet.
Yeti'ye benziyorsun. Ya şu sevinmez mi ya? Şuna bak. İlk geldiği zaman adını Güllaç koymuşlardı. Sonradan değiştirdiler. <laughs> Arkadaşım bağırıyordu. Gülo diye bağırıyordu. Bu da şey yapıyordu. <laughs> Böyle bir ses çıkarıyordu. Şimdi o da şey oldu ya. Norveç Baltık Denizli oldu. Şuna bak. Arkadaşlar video hoşunuza gitmiştir umarım. Hadi git bakalım. Sana biraz vampi vereyim. <laughs> Gel. Bu kadar kandırdım seni. <laughs> Video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar umarım. Sizden ricam yine her zamanki gibi kanala abone olursanız, beğeni yaparsanız çok sevinirim. İzlenmelerimiz çok iyi gidiyor. Kanaldaki abone sayısının 3 katı 4 katı izleniyor her video. Teşekkür ederim izlemeleriniz için. Ama biraz tabii takipçiye ihtiyacımız var. O yüzden abone olursanız çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Hepinize iyi günler diliyorum.